Meclisin kraliçesi. Yeni dünyayı
Selamun aleyküm aleyküm selam. Evet, bugün de videoya girdik. Hemen şuradan tam ekran bir çakalım kardeşim. Neredeydi lan bu? Hı, buraları kesmeyiz ya da keseriz ama ne salladın. Hemen Mehmet'imiz bizi oyunda bekliyor. Mehmet, çok beklettik mi seni Mehmet? Evet, Mehmet'i görüyorsunuz, dans ediyor. Gir koluma. Evet. Ah be, var mı benim gibisi be? Ben bir numara mıyım? Neyim? Evet, adama yardımcı olayım. Şey olmasın, ayıp olmasın. Döne döne. Yar döne döne yar geliyor. Aha bir tane daha. Aha bir tane daha vurdum. Yeter sana. Bu yeter sana. Bu sana fazla bile kardeş.
Ha, güzel yardım ettik. Evet.
Geldim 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 geldim. Hızlı hızlı tıkla. Vaa. Ne oldu? Ne oldu kardeş? Ne oldu? Sen kimsin? Hangi boksun sen? Sen nerenin bokusun lan? Tamam, çok abarttık gene.
Yasuo'yu lane'de yaşatmamak lazım.
Neler görüyorsun acaba?
Adam yaklaşınca
Aha Yasuo geldi. Sen nerenin boksun kardeş?
Bu adamı
Oo, bir vurdular lan, canım kalmadı benim. Abi beni koru. <laughs> 3 tur adama vuruyorum, adam bana yaklaşmayacak.
öldü.
<laughs>
Lux kötü bu arada, onu alırız. Bayağı kötü.
Tamam. Adamlar buraya totem atmadı ya. Amelilik.
Zafer çoktan.
Hadi o minyon nereden çıktı? Bu arada canını nasıl o kadar toparladı lan?
Tüm potlarını bastı adam.
<laughs> Gene yedi. <laughs> Gene yedi.
Acının tadını çıkar.
O iyi gidiyor.
Oğlum sen ne fena vurdun lan az önce. Sen iyi de o.
Dördüncü vuruş fazla vuruyor bence.
Videonun aşkına. Evet, Yasuo senin silahın zaten kardeşim. Yasuo'yu benden daha iyi bilirsin. Hadi onu mahvet. Allah'tan o şey değil. Ultisi açık mı oluyordu lan Yasuo'nun?
O havaya kalkınca açmak lazım.
Evet, gel vur bana. Gel vur bana. Ye beni. Ye beni. Vur bana. Vur bana ki daha heyecanlı oynayayım lan. Vursana lan bana.
Işıltılı ilklerimiz aşağıdaki karanlık.
Köpek. Ha, aç aç. O duvar seni kurtaracak.
Yani çok hasar veriyor da. Hayır.
İlk kanı aldılar ama son kanı alamazlar bize.
Aa,
Manam yokmuş. Pot basak mı?
gerek yok.
Ya ben bastım, manam da yok ya.
Bu yeni dünyayı lanetle çürüteceğiz.
Bu dondu mu lan? Ne oldu buna?
İşte
Sanki
Vurma vurma vurma.
Yüzüne güldüler.
Yok ben vurmadım kimseye bir şeye.
Nereye?
Sana kalkan attım. Son manamın dibini sıyırdım ve sana kalkan attım. Bu arada orman bize gelirse ayva yeriz ha, biliyorsun da. Ben şuraya totem atacağım gene. İleride oynuyoruz. Minyonlara vuran biraz.
Gerisi bana döndü.
Canları şey olsun. Azalsın. Yasu...
Lan
Ana Yasu ne çabuk geldi lan. Bu Yasu'nun ışınları falan mı var?
yok.
Yo, tutuştur varmış.
Yarım saat önce oldu. Daha oyun başı oldu.
Aa.
Ruhun bir tohum.
Aa. Reis. İyi kestirdi.
Geldi Yasuo.
Rüzgar geliyor. Benim mana yok yalnız ona göre. Q atamam. Q'm geldi ama tek Q tutturabileceğimi sanmıyorum. W atayım onun yerine sana. Bu minyonları temizleyip base atak bir şeyler alıp.
Hürmet kudreti gibi.
Pazara çıkak.
Ben minyonları alamadım. Bu game de etmem lazım.
Şeyimiz yok ha. Base atak mı?
Totem gitmemiz lazım.
Atmayalım mı? <laughs> İki totem birden attılar.
Bu topraklara musibet bulaşmış.
Ben
Kaç kaç. Kaç oradan, uzatırsak ölürüz gibime geliyor.
de
Yıldız ışığı.
Sana kalkan atmam iyi oldu.
bir tane daha vursam ölüyordu bu arada.
Ben cadı kraliçesiyim. Ben hakikatim.
<laughs> Mala dibindeyken sıyırdı. Kaç kaç. <laughs> Kaç, kayın geldi.
Ölüyor mu?
Adamlara bak ne kadar çekiniyorlar lan.
Lan biz base atalım, kaçınmayalım.
Oğlum bu oyun çok keyifli olacak gibime geliyor.
Işıltılı mahkum.
3 kişi oldular, adamlar korkup gelmediler lan bile.
Gücünü bana bağışla.
Base atmıyor mu?
Bir altına girecek zannediyorum.
Evet, base attık. Bir tane potalak. Potalak derken botalak. Koşarak giderek.
Seyret ve dinle.
Ya da sürünerek. Evet, çay içiyoruz.
İlahlar uyanıyor.
Ben senden hızlıyım ha şu an.
Oğlum ben sürünüyorum resmen. Senin karakterin hızlı bir defa. Benim eteklerim ayağıma dolaşıyor kardeşim. Bak kıvırta kıvırta gitmek çok yorucu.
Sen de ayakkabı alıp yarış yapıyorduk. Ben arkadan gelip seni geçiyorum şimdi.
Yok olmaz.
Ayakkabıya bak.
Kulede biter yarış. <laughs> Haha, ben kazandım.
Karanlığın seni takipti.
Aa, güzel.
Helal bana be. Totemim yok. Totem atacaktım çalıya. Alev ejderi gelmiş. Alev ejderini alalım kardeşim. O ne lan? Sektirmeye bak. Futbolda iyi misin la? İyi sektirebiliyor musun?
Kayıp büyüler.
Al güzel. Sektirmesem daha iyi.
Vay Yasuo'ya bak. Yasuo hareketlenmiş. Hız kasmış. Hız mı kasmış? Ne kasmış?
Ayakkabı atmış. Nasıl hızlı?
Buraya gel.
Sanki hadi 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 ilk plate.
Yıldız ışığı.
Lan kardeşim sen bana vuruyorsun da ben sana vuramıyorum mu sanıyorsun ne?
Bunlar hepsinin son günü.
Bunlar yanımsama kardeşim, böyle gerçeklik yok yani, söyleyeyim. Sen bana vuruyorsan ben de sana vururum.
Bizim jungle birisi var.
Ah. Oğlum Q'yu attım zaten, Q'm yok. Niye sen boşuna şey değilsin? Seninkinden kurtulabiliyor mu o Yasuo'nun şeyi?
Hakiki dünya ayaklarımızın altında kıvranıyor.
Evet. Benim bütün skill'ı benim yaptı.
Seriye kim bağladı? Biz bağlamamışız.
Rap arasında kaldı.
Biraz pasife mi geçsek ama çok heyecanlı. Ha yapıyor böyle. Ha.
Şu iş mi?
Kalplerini aç onların ve
Şey EM daha yok ha, ona göre. 6 saniye var. Bastır. Video oğlum bu. Ölsen de kalsan da bastır. Ana. Ah.
Ha.
Benim EM 20 saniye çok.
biliyor musun?
Manamız bitecek ya bizim böyle şey yaparsak.
Şöyle bir item atayım.
Ya şey orada işte adı aklıma gelmedi niyeyse.
Bize birisi geliyor.
<laughs> Oğlum bu Yasuo acaba gecikmeli mi oynuyor yoksa bana mı benimki mi gecikmeli?
Karanlık
Adam çok geç atıyor şeyleri.
ve kasap.
Adam bence oynamayı bilmiyor şu an.
Öyle bir atıyor ki.
Senin
Aa vuracağım.
Evet ulti açıldı.
Ulti atsam ölür mü? Atayım mı?
Ben atmadım. Benim ultim öyle bir şey değil. Ha sen mi atacaksın?
ve sonsuz
Aa kaçırdım. İkinciyi de kaçırdım. Üçüncüyü de kaçırdım.
Adam köşeye geldi.
Aa hepsini kaçırdım.
Bu arada biraz zorlarsak öleceğiz gibi. Biraz geride atabilirsin. Lux şey yapmasın.
hükümdarım.
Q atmasın.
Bana yolu
B'ye gidecek atmıyor.
Tamam ben base atayım geleyim mi? O zaman sen mi atacaksın ne? Sanki 4.35 hadi 15 sen atmaya başla ben geliyorum. Hadi.
Lux'ın Q'yu yesem öleceğim de. Öleceğim.
Kadim büyü size
Biraz beklettim, item aldım. Evet biraz izleyelim kardeşim bizim. Vah. Vah. Yukarıda. Vah.
Tamam dur.
Bizim şeyde iş var ha.
Görüşürüz.
Kötülük sadece lafta var.
Zaten basit yapmak istiyorum.
Götür. Bak.
Vay anasını. Kardeş. Seninki direkt herkesi geçip şeye mi gidiyor? Oyuncuya mı gidiyor?
Beni görür.
Bir şey dediysen anlamadım lan. Yasuo report yedi lan. Deport. Oğlum al şu, öldür şu minyonları, ağzına tüküreyim, ben öldüremiyorum işte.
Şunu alamıyorum.
Cadıların ilahların tahtını alacak.
Alev ejderini alak çok işimize gelir lan. Gelir mi?
Bayağı iyi. İkimizin de hasarı çok az.
Hazır Yasuo'yu report demişlerken.
Bu Q'ları biraz bekletsen çok güzel olacak.
Seyret ve dinle.
Gerçek.
İlahlar uyanıyor.
Vallahi sıçrayı iyi kullandım. Benim sıçram yoktu. E'm de yoktu yani.
Lux'ın R'ler ya. Şaka yaptım baksana. Birisi de yaptı.
Ben cadı kraliçe.
Adamlar bastırmaya başladı.
Ben hakiki.
Parçala behçet yapıyorlar. Evet saygıdeğer, adam herhalde biraz kızınca kendine geldi.
Geliyor. Hızlıyım
Kardeş benim E'm var ha, biliyorsun.
Karanlığın örtüsü takipti.
Q atsana adama.
Ha şey geldi, şey geldi, şey geldi, şey geldi. Yetiş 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 yetiş.
Çok koymadı ya.
Başaramadım.
Ejder
Son anda geri döndüm valla.
Bunlar
Adamı son anda fark ettim. <laughs> Ejder gidek.
Ejder
Ejder ejder ejder ejder ejder ejder. Kayn geldi.
CT vardı ya. Alalım.
Kayn'ı buldum. Ben Kayn'ı biraz oyalayayım.
CT var. Evet.
ışıltılı ilahlarımız aşağıdaki karanlıkta.
Yoksa gerek yok.
Öldürün. Helal.
Kilim olsun.
Vur sen de.
İlahlara bir kurban.
Vuramadın mı lan? Ne oldu?
Ama hasar yedim.
Ha.
Hakiki dünya ayaklarımızın altında kıvranıyor.
Dördüncüyü vurdurtuyor da hasar yedim.
Vay vay. Oyunda iyi gidiyoruz ha. Helal olsun bize. Kardeşim işte 100k Morgana böyle oynanır diyormuşum. Sanki oyunu tek başıma taşıyormuşum gibi. Oğlum burada totem olduğunu bu kadar da belli etme.
Aa niye 6 saniyede bu?
Kalplerini aç onların ve kana kana iç.
Yetişmem ki resmen.
Bu adam çok şey olmuş herhalde. Agresife geçti. <laughs> Nasıl tutturdum ama sıçtım bacağına. <laughs> Sen görebiliyor musun adamı? Sana biraz harita açayım.
Bu yeni dünyayı lanetle çürütecek.
Önünde duruyor ya.
Atamadım. Bu değilsin.
Bu niye süzülüyor lan öyle? Kuleden yeme ha. Kuleye bir şey yapamam. Adamlar benimkini çok yakından doçluyor yani. Ben diyorum acaba şeyde mi, MS'de mi sıkıntı oluyor?
Unutulmuş.
FPS de benim 90'lara düşüyor. Anlamıyorum.
Ve 35'te oynuyorum.
Kaçta?
5'te oynuyorum.
Oğlum benim 120'de oynuyorum. 120'de sabit durduğu zaman anlıyorum ki bir sıkıntı yok. Evet, Yasumi'de geçti. Yasu raport demeklerinde biraz haklılar. Az önce şeyin kaçırdığını gördüm.
Bundan sonra zaten çıkarız herhalde.
Yengeci kaçırdı. Bundan sonra ne?
Yayından çıkarız herhalde. Daha gerek yok.
Kudretin bir parçası.
Ah bilmesem oluyor.
Base mi atıyorsun?
Ey yüce
Bugün bir tane büyük ihtimal herhalde bugün yayın.
Senin sesin az geliyor bana ha. Boğuk geliyor, az geliyor.
Ha, mikrofon uzakta ondan.
Oğlum niye beni eziyet çektiriyorsun? Müslüman mısın sen kardeşim?
Şimdi nasıl?
<laughs> Az öncekinden çok.
Bu topraklara musibet bulaşmış.
Elametin gözünün parçaladığı üst koridor bizim.
Şimdi
Üst koridoru komple açacaklar. Mide mi geçsek biz? Ne yapsak?
Yani mid'e gidelim, TF edelim, bir şeyler yapalım.
Mide gidek de oyunu biraz şeye bak, bastırak.
Fight yapak. Yani orada bırak.
Üst koridorda asıl fight oğlum. İki kişi bak şey. Asıl tanklarla şeyler üst koridorda.
Yok ya, onlar orada biraz
Ürküyor musun?
Şu patlamayla uğraşacağım vakti yürüyerek telafi edebilirdim aslında. Sanki
99 koşuyor. Ha, 403 oldu. Yavaş koşuyor.
evet, itemi tamamlayınca yakma hasarı vermeye başladım. İyi oldu. Kuleye alak ya. Onlar orada oyalasın. Biz kuleye alak. Sağlamcı gidek. Bakalım yukarıda neler oluyor.
Bu kulüp para veriyor. 600 gold veriyor. 3000 para alıyor.
Yukarıda bizimkiler sıçtı.
Gidek mi gel?
Kötülük sadece lafta var.
Yukarıda bizimkiler sıçtı gibi gördüm. Yanlış mı gördüm lan?
Bizimkiler adam kesti hepsini.
Oğlum az önce kırmızılar çoktaydı. Nerede? Tam zamanında öldürdün ha. Bıraksaydın Q'ma denk gelseydi. Sanki E ne var, kuleleri alak o zaman. Adamlar gerçi birazdan bir de toplanmış olacak. O zaman istediğin fight'ı alabilirsin kardeş.
Oha. O hasar sen mi vurdun?
Ne oldu lan? Ben W attım <laughs> sadece, vuramadım ki.
Benim Q birini öldürdükten sonra diğer adamı çekmiyor.
Yo, oğlum ben W attım. W biraz yakma hasarı veriyor. Başka bir hasarım yok.
Tamam, benim hasar vurmuş ama sen de bayağı vurdun.
Karanlık bir lotus.
Ben öldü.
Burada zayıf halka biziz ha.
Aa, lütfen.
Hem de ne zayıf halka lan. <laughs> Adamların içinden geçtik. Wow, wow, wow.